Arkadaşlar bugün e, arkadaşımın yaptığı, yani D T'nin yaptığı DTRUNKİ oyununu oynayacağız. Hemen başlayalım. Oran. Okey. Bu kim bilmiyorum ya. Asrın mı? Bu ne? Güzel. Aa, Clark'ı güzel yapmış. Arif'i güzel yapmış. Sans Sans D T ama biraz kıllı olmuş. Miner ya normal. Gray normal. Burada normal. Normal. Normal, normal, normal. Hepsi normal. Normal, normal, normal. Galeriye bakak. Uyarı mod şimdi duruyor. Okey. Bu arada çok kısa video açacak. Korkunç hal. Aa, arka plan değişmiş. Ağlıyor lan. Enfeksiyon kalmış. Lan Yusuf abi ağlıyor. Güzel yapmış da. Abi neden diğerlerinden çok büyük ya? Çok büyük. Yusuf abi çok büyük. Aa, güzel yapmış. Diğerleri normal herhalde. Evet, normal gördüğüm gibi. Normal. Ee, mod bu kadar, görüşürüz ve bay bay.